Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ve arkadaşlar Survival çok izlenmiyor ve like almıyor. Bunu fark ettim ama ben hoşlanıyorum. Şöyle bir time set'te. Ben Survival'dan hoşlanıyorum. Yani kendi şehrimi kuruyorum burada ve arkadaşlar bugün de yine bir farm yapacağız. Farmlar bitmiyor. Yani şu arkamdaki farm çalışmadı. Niye çalışmadığını anlamadım ve arkadaşlar başlıktan da anladığınız gibi bir e, zombi farmı yapacağız ve zombi farmı için önce böyle rastgele bir blok olarak seçtim ben. Buradan bir, iki, üç, dört, dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz blok ilerleyip buradan da yine dokuz blok ilerleyeceğiz ve şöyle bir kare, kare oluşturacağız ki arı vız vız. Evet, buradan bu arada cadı sesi geliyor aşağıdan. Neyse. Arkadaşlar bu farm için gerekli olan malzemeler bunlar. Yani bunu renkli taşlardan kullanmanıza gerek yok ki ben doksan seviyeyim. Yani ben bayağı bir kastım. Nasıl kastığımı öbür videolardan falan artık görürsünüz. Şimdi şuradan şöyle bir kare yapacağız. Sonra buradan on iki blok aşağı ineceğiz. Ki birisi sunucuya katıldı. Ozi sen misin? Buradan arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, buradan böyle burası yanlış oldu. Dur. Şurası şöyle şekilli dursun. Terakota. Böyle yukarı doğru çıkacağım. O böyle şurada boşluk kaldı. Oh, rahatlatıcı video. Ha, Ozi ne oldu? Ozi bana sesleniyor. Evet. İçine ettik buranın. Bravo. Neyse dur. Aha, Ozi geldi. Ozi geldi, hoş geldi.
Ozi sakın. Ne? Bekle. Bu arada ben bir Ozi'nin sesini açayım dur. Arkadaşlar Ozi'nin sesini açtım.
Ben buradan nasıl geçeceğim?
Evet. Duyuyorsunuzdur.
Zümrütler nerede zümrütler?
Orada vardı ki. Oha, bloğum bitti. Ya şuralar gereksiz dur.
Öyle eline elma aldı bana bakıyor.
<laughs> Olabilir. Şu araları ben niye kapattıysam ya. Boş yere eş çıktı.
Burada boş sandık yok. Onu nasıl yapacağız?
Allah.
Varmış.
Arkadaşlar ben bu bloktan bulup yeniden geleceğim. Arkadaşlar bu bloktan bayağı bir aldım. Yine olduğum yerden. Şimdi şurası. Ha tamam. Dur burayı.
otuz üç level oldum.
Ben doksan levelim.
Yeah.
Video dışında hayvan gibi level kastım.
X P'nin gelişi çok rahatlatıcı ya.
E ya böyle tin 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 tin. Bu arada biliyorsunuz ki benim köy yok olmuştu. Yani ben bir köydeydim. Ve bayağı bir köylü getirdim köyüme. Canım köyüme. Ve arkadaşlar evet.
Düzelttin mi?
Sonra
Leri falan.
yani ya evleri düzeltmedim. Evler çöp. Buradan şöyle vurmak için bir alanımız olacak. Merdiven getir, merdiven. Oha, kömür çıktı karşıma.
Düştüm la. Düştüm postamla.
Şuradan şöyle kıracağım. Mozi mozi. Neyse biz yapımıza devam edelim. Bu arada arkadaşlar diğer bölümde ben şey en Nether'a gitmeyi düşünüyorum. Nether'dan da End'e, sonra oyunu bitirmeye, sonra başka yapılar yapmaya devam. Evet. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Veya zort. Osurmuş da olabilir.
Şimdi şurayı önce bir kapatalım. Tamam. Buraya tabela lazım arkadaşlar. Ozi bir gündüz yapsana. Şurayı şöyle, şurayı böyle, burayı böyle, burayı böyle, burayı. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, sonra geri kalan kısmı da şöyle suyla pırt. Köşelere su koyuyoruz ki zombiler aşağı düşsün. Evet, güzel oldu ama daha bitmedi tabii ki. Yeah. Ben şu ortaya zümrüt bloğuyla şey yapacağım. Zenginiz ya, zümrüt bloğumuz var. Evet. Buraya köylümüzü koyacağız ama köylüyü koymadan önce hmm, bir şey unuttum ben. Hep unutuyorum zaten. Oh. Ben bir eve gideceğim. Evet, ben ne için gelmiştim? Cam. Cam alacağım. Cam neredeydi ya? Şu kömürleri bırakacağım. Sonra şurayı şöyle. Şu zümrüt bloğu bir dursun. Tamam. Ve Ozi büyü basıyor kendine çakal. Evet, burayı böyle yaptım. Burası böyle. Burada farm çalışıyorlar köleler. Burada bir yerde o tamam. otuz iki tane yeter. Şimdi git gel olmasın, o yüzden
Mikrofonum kapalıymış.
mikrofonunu kapatmış, sonra da şey yapıyor. Bir de sandık.
Yanlışlıkla köylüyü öldürdüm ya.
Hangi köylü? Yanlışlıkla değildir o ama hadi neyse. Arkadaşlar bu da böyle saf biri.
Senin
Aa,
Mode Survival And Games
Şöyle, şöyle, şöyle.
The Blaze. Aa bir dakika.
Evet, burası böyle oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar bir
Ama şöyle kafasını kapatacağım adamın. Adamın kıçını açtım, dur.
Valorant. Arkadaşlar Valorant videosu istiyorsanız bu videoya yüz bin beğeni atın.
Yani hiç. <laughs> Ve arkadaşlar işte
Yanlışlıkla köylüyü öldürdüm ya.
tamam, anladık. Evet, farmımız.
Aa yanlışlıkla köylüleri öldürdüm. Evden çehre.
Ben bir tane toprak alıp.
Oo. Oo. Oo.
Evet, farmımız bu kadardı ve zombi bekleyeceğiz şimdi. Evet, zombi bekleyeceğiz. Yürü git. Nerede patladı? Dur bakacağım.
Ne vuruyorsun lan?
Nerede patladı bakacağım.
Ettim ki boşuna bekleme. Ha burada patladı.
Köylülere zarar geldi mi?
Hayır galiba olmadı.
Ozi, bu ne?
Bu köylü... Aa! Köylüye zarar gelmiş. Köylü ölmüş.
Ozi.
Ne?
Bura niye boş? Şura.
Hani boş değil ki.
Ya bravo ya.
Aa.
Ama orası, orayı ben yaptım çünkü orada köylü vardı ya hani.
Ha.
Geldiğimde cadı vardı. Köylü cadıya dönüşmüş. Burası zümrüt yeri. Ozi gel, sen şimdi iyice bozarsın burayı, gel.
Selamünaleyküm.
Hiç elleme.
Bu arada bu sunucu açından beri milyonuncu kez Wither Killer çektik. Milyon.
Milyar milyon.
Bir de madene falan girek artık ya.
İyi, sen madene gir bak.
Ben ne yapacağım? Zehirli ok basmış.
Ozi bak bak. Dur.
Halıyı kırdım yanlışlıkla.
Dur. Bak.
Bir yukarı fırlatsana ben de alayım. Gerçi bir dakika.
Yo. Zıplama desteğe bastım. Yani aldım köylüden.
Ozi ben bir time set night yapacağım.
Ne bak şimdi.
Ve
Çok güzel gözüküyor burada öyle.
Game Mode Spectre'den Spectre burada A F K kalacağım ve ne kadar zombi geliyor bakacağız.
Oha!
Ozi çekil. Hey maşallah.
Bekle bekle bekle, senin X P'in fazla zaten, bir dursana. Bir dur. X P? Nereden X P sana geliyor?
Dur bir Ozi. Çekil bir. Sana gelmedi mi X P?
Hiç gelmedi.
He, şu hunileri o zaman kaldıralım Ozi.
Örümcek.
Gelemiyor.
Dur Ozi çekil. Çekil çekil.
Orada bir tane duvara geldi, aşağı yolladım onu.
Tamam.
Oha bak, kendi kendiliğine geliyor. Zaten dikkat et, bir tane zombi geliyor.
Zombi kurusu. Aynen Ozi. Hem o.
Ne olsa?
<laughs> Ozi game moda geç.
Aa, Game mode'dan geçti oğlum. Ben kim game mode'a geçirdim?
Ozi merdiven getir. Kaldık.
Ay.
Aha.
Zombies Cruises. Örümcek var oğlum, bu ne ya? Lan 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 çıkamıyorum. Ne oğlum?
Oğlum bu yanarak ölecek zaten, ne gerek? Aha. Şey geldi. Ender incisini bana ver. Ender incisi ver.
Niye?
Bana bir ver.
Atıyorum.
Hayır. Dur. Önemli ender incileri ver.
Hadi nedir yap artık? Nedir, nedir, nedir?
Dur şurada creeper var, bekle.
Artık Nether'a gidelim. Artık şeye gidelim. Nether'a.
Tamam dur.
O kadar şey yaptık, hala Nether'a gitmedik ya, helal olsun.
Ende de.
Ama endeydik. Endeydik. Belki de endeydik şu an. End. Son. Vay zombi. Ben portalı yapmaya başlıyorum. Oksijen var da bende.
Dur Ozi bekle.
Bir saniye.
Bir videoyu durdurayım. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika bir şekilde çalışıyor. Diğeri gibi olmadı. Kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve şurada bir tane daha zombi var. Gel koçum.
Aha bir tane düşmüş. Şuradan böyle çekebiliyoruz. Bunlar gelirse tabii artık. Ha bak Creeper gitti. Bak zombiler. Creeper'lar zombilerden daha akıllı. Aman gel hele. Gel hele. Gel. Heh. Oha havuç çıktı. Yirik.
Nedir? Nedir?
Arkadaşlar. Dur ben bunu
Değil.
böyle öldüreyim. Aşağıdaki hunileri kaldırmak gerekiyormuş.
Sende obsidyen var zaten.
Yani haberiniz olsun. Videoya like atıp kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi seviyorum. Hepinize güle güle. Bay bay.